Hanımlar beyler, günün son yarışmacısı Seçil Hanım'la masanın başında tedirgin tedirgin bekliyoruz. Bakalım Mustafa Bey'in birinciliğini şey yapabilecek miyiz? Kelimeyi bulamadım. Oyunun adı da kelime oyunu. Hadi buyurun.
Estağfurullah.
Nasılsınız?
İyiyim, güzel, keyifliyim. Siz iyisiniz.
İyi, fena değil. İdare ediyorum. Neler yapıyorsunuz Seçil Hanım?
Neler yapıyorum? Bu aralar ailem İzmir'de normalde yanıma geldi. Onlarla biraz İstanbul'un tadını çıkardığımız bir dönemdeyim.
Aa, ne kadar güzel.
Normalde teknoloji sektöründe insan kaynakları alanında çalışıyorum.
Hı hı.
Şu aralar yeni fırsatları değerlendiriyorum. Yeni yılda inşallah yeni bir firmada kariyerime başlayacağım diyelim.
Aa, hadi hayırlısı. Yeni fırsatları değerlendiriyorum.
Öyle diyoruz artık. İş aramak yerine yeni fırsatları değerlendiriyorum.
Çok havalı ya. Çok güzel. Yalnız gelmediniz. Hazır aileniz İzmir'den gelmişken buraya da getirdiniz.
Aynen, sizler de bu heyecanı yaşasın istedim.
Çok tatlısınız. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Siz kimsiniz efendim?
Ben Seçil'in annesiyim.
Evet, isminiz?
Hilal Konak.
Hilal Hanım. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben emekliyim.
Nereden?
Aslında kızım doğduğu zaman istifa ettirildim eşim tarafından.
Aa, bunu konuşacağız.
<laughs> Ondan sonra telafi etti. İşçi emeklisiyim şimdi.
Ha, çok güzel.
İşte
Beyefendi, sizin isminiz nedir?
Ben <clears throat> Osman Konak, malum Seçil'in babası.
Evet, tahmin ettim.
Evet, ben de 18 yıllık bir emekliyim.
<laughs> Siz nereden emeklisiniz?
Ordu mensubu.
Ordu mensubusunuz.
Emekli albayım.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Harikulade, çok tebrik ederim. Seçil Hanım'ın kelimelerle arası nasıl diyor?
Oldukça iyi ama önceki yarışmaların etkisinde kalmazsa başarılı olacağına inanıyorum.
Neden olmasın? Evet, bence kalmama ihtimalimiz de var açıkçası.
kızıma bol şans diliyorum.
Biz de kızınıza bol şans diliyoruz.
Teşekkürler.
<laughs> Şans onun olsun.
İnşallah. Siz de bir şey demek ister misiniz Osman Bey?
Kızıma başarılar diliyorum. Müsaade ederseniz bir topluma bir öneri yapmak istiyorum.
Tabii, buyurun.
Özellikle emekliler için ben bir bridge sevdalısıyım.
Aa,
Bridge sporunu tavsiye ederim. Çağımızın satrançla beraber zeka sporu olan iki çağdaş sporudur. Bunu bir fırsat bulmuşken topluma iletmek için söylemek istedim.
çok iyi yaptınız. Harikulade yaptınız. Çok da güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Bizi de buna dahil ettiğiniz için.
Sağ olun.
Seçil Hanım, evet, önümüzde biraz zorlu bir yol var.
Maalesef.
İki harf alabilirsiniz. İki harf alırsanız da birkaç saniye arttırmanız gerekecek.
25, 26 tamam.
6. 26 saniye arttırmanız gerekecek ama bu bakalım yolda lazım olursa konuşuruz bunları.
Tamam, aynen.
Neden olmasın? Neler oluyor?
Eğleniriz beraber. Omuz omuza.
Evet, ben yanınızdayım. Zaten ne gerekiyorsa yapacağız beraber.
Tamamdır.
Mustafa Bey'le masadan kalktığı andan itibaren çok büyük problem yaşamaya başladım.
Aranız.
Her masadan kalkan yarışmacıyla olduğu gibi. Artık sizle aynı takımdayız.
Tamam, süper.
Hazırsanız başlayalım diyorum.
Tabii ki.
Hanımlar beyler, ilk kelimemizin sorusu geliyor.
İçinde kömür, odun veya gaz yakılan, elektrikle çalışanı da bulunan ısınma aracı.
Soba.
Soba doğru cevap. Geleneksel bir ürün soracağız. 4 harfli gelsin bakalım. Yapağı veya keçi kılının dövülmesi veya ayakla tepilmesiyle elde edilen kaba kumaş.
Keçe değil. Ay, keçe.
Keçe doğru cevap. Efendim 5 harfli argo kullanımı da olan bir kelime soruyoruz. Buyursunlar. Argo'da yalan, asılsız, bıktırıcı, gereksiz söz veya konuşma.
Şimdi argo olduğu için her aklıma geleni söylemeyeyim ben.
Yok öyle şey değil. Yani Farsça kökenli.
Fasofiso diyeceğim.
Yani bu kelime aslında başka bir şekilde kullanılıyor ama biz argodaki anlamını söylüyoruz.
Bir tane harf alayım ben.
Almayın ya.
Almayayım mı?
Al, al. Yani daha erken alırsınız sonra.
Yalan.
Nokta noktayı kes denir mesela. Gereksiz konuşuyor. Ne?
Tıraş ama ha, ben onu TRA şey gibi düşündüm.
Yok.
Tıraş.
Tıraş doğru cevap.
I'yı düşünemedim, pardon.
5 harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Bakalım editörümüz neler döktürmüş. Ciltteki kırışıklık, çöküntü veya yara izlerini azaltarak daha parlak ve genç bir görünüm sağlayan estetik uygulama.
Peeling değil.
Değil, değil. Çöküntü ve yara izlerini azaltarak.
Dolgu.
Ne?
Ay, dolgu.
Dolgu doğru cevap. Efendim atasporumuzdan bir soru geliyor. Gelsin. Yağlı güreş pantolonu.
Kısmet. Kısmet.
Kısmet doğru cevap. Kispet de oluyor, kısmet de oluyor. 6 harfli efendim ikinci kelimemizin <laughs> sorusu geliyor. Bacanağın zevcesi.
Hiç bilmem. <laughs>
Bilirsiniz. Bacanağın zevcesi. Şimdi
Bacanak neydi? <laughs>
bacanak nedir? Ben bir hanımefendiyle evliyim. O hanımefendinin kız kardeşi var.
Tamam.
O kız kardeşi de bir beyefendiyle evli. O benim bacanağım oluyor. Onun zevcesi.
O zaman baldız mı oluyor?
Ne?
Baldız.
Baldız doğru cevap.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Efendim akraba eğitimini de tamamladıktan sonra <laughs> 7 harflilere geçtik efendim. Mastarla biten bir kelime arıyoruz. Gelsin sorusu. Her yandan ve çok sayıda bir araya gelip bir şeyin etrafında toplanmak
Doluşmak değil, yığılmak.
gibi bir şey.
Makla mastarla bitiyor değil mi?
Evet evet.
Doluşmak gibi.
Doluşmak gibi.
Evet. Böyle nasıl her yandan çok sayıda bir araya gelip bir şeyin etrafında toplanmak.
Kapanmak, yığılmak, hiçbiri uymuyor ama harflere.
Evet.
Harf alayım mı ben burada? Bir garanti olsun.
Bir tane alın artık, buyurun gelsin bakalım.
Alayım bir tane.
Ş.
Ha, üşüşmek.
Üşüşmek doğru cevap. Üşüşmek doğru cevabıyla Seçil Hanım 3600 puandayız. 2 dakikada süremiz var.
İyi mi sürem sizce?
Ben tam ortasındayız. 7 tane soru bildik. 2 dakika harcadık.
Tamam.
7 tane daha sorumuz var. Burada biraz daha uzun harfler olacağı için yani işte 7, 8, 9, 10 harflere geçtiğimiz için bir çıt daha hızlansak olabilir.
Hı hı. Tamam.
Ama zaten bir harf alabiliyoruz ve 26 saniyeye daha çok var.
Bir harf. Okey.
Hazırsanız.
Hazırım.
Efendim bir kuş türü soracağız.
Tamamdır.
Tüm kuş severler için geliyor. Kahverengi tüylerinin üzerinde beyaz benekleri olan, başını 180 derece çevirebilen bir tür baykuş.
Ay, bunu biliyordum da.
Bilirsiniz, çok da kullanılır.
Hmm.
Ay işte bilmem ne kuşu gibi kafanı oynatma derler.
Kafasını, aynen.
Ya da bilmem ne kuşu gibi kafamda dikilme de derler.
Ben harfimi alayım, basayım.
Harf aldık, basıldı.
Riske atayım artık. Saksan değil, akbaba değil.
Değil.
Onların hiçbiri baykuş değil.
Yok.
Başımda dikilme derler. Ah.
Tek başına kimsesiz olanlar için de söylenir. Nokta nokta kuşu gibi oturuyor diye.
Kumkuma da.
Gibi bir şey.
Ama kumkuma uymuyor oraya.
Zaten kumkuma değil o.
Evet.
Doğru başladınız, harflerin yerini değiştirin.
Kukmuha.
Evet.
Kukmuha yok.
Yok.
Kumkuma değil. Mukuma yok.
Hayır de bir doğru gitti.
Kukuma. Kukmuha.
Ne?
Kukmuha mı?
Hayır de bir önceki.
Kukamu.
Kuku dediniz.
Kukmuha ne dedim? <laughs> Hepsini unuttum.
Ya dedi demedi mi bunu bu kadın?
Ya demedim galiba. <laughs>
Ah ya. V harfini demediniz biliyor musunuz?
Evet.
Kukuma dediniz. Kukumav deseniz, o arada kaptırsanız zaten bildi sayacağız.
Kukuma dedim.
Ay Allah'ım, yine stresten ensem çekildi sevgili izleyenler. Olsun.
Olsun.
Seçil Hanım bundan sonra Deniz Hanım'da olduğu gibi çok rahatız.
Tadını çıkarılmayacak.
Aynen. Bundan sonra tek hedefimiz bütün soruları görelim.
Tamam.
8 harfli bakalım tek kelime ve yoksunluk eki almış bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Besinlerin gereğinden az veya çok ölçülerde ve düzensiz olarak alındığı beslenmeyi niteleyen söz.
Harf alayım. Rahat rahat harf.
Verelim, harf verelim. G.
Dengesiz.
Dengesiz doğru cevap.
İnsan bir dağılıyor ilkinde.
Evet, tabii ki normal. Normal. Efendim 8 harfli ikinci aradığımız cevap yine herkesin sevdiği bir tatlı. Ben bıktım bu editörün canımızı istetmesinden.
Yemek.
Buyurun. Günümüzdeki içeriği Marco Polo'nun Çin'den batıya getirdiği bir tarif geliştirerek elde edilen soğuk ve tatlı yiyecek.
Harf alalım rahat rahat.
Harf alın ya, harf verelim. Marco Polo'nun bakın.
Dondurma.
Evet efendim, dondurma doğru cevap.
Çok güzel.
Arada zaten bakın sorumu soruyor, tarih dersimi veriyor. Hiç anlamıyorum bazen editörümüzün. 5 parmağında 10 marifet. Gelelim efendim 9 harflilere. 9 harfli ilk aradığımız cevap bir sıfat. Gelsin bakalım sıfatımız. Dostluğu ve bağlılığı içten olan.
Candan değil. Aa, sığmıyor 9 harf.
Daha böyle Arapça kökenli.
Harf alalım bir tane.
Verelim.
Rahat rahat.
D. Şey gibi düşünün. Böyle bir mesela bir çift var, karı koca. Bunlardan bir tanesi aldatıyor.
Dur basayım. Biraz
Diğeri aldatmıyor. Eşini aldatmayan ona nedir?
gönülden bağlıdır ama tutmadı orası.
Evet. Mesela peki verdiği sözü hiç bozmuyor. Verdiği söze nedir?
Sadık.
Heh.
Sadık.
Yok işte o.
Oraya uymuyor.
İçten o. Yok doğru ama oradan devam.
Sadıkhane gibi bir şey o değil, olmadı.
Yok. İhanet etmemiş.
Sadakat değil.
Sadakatli doğru cevap.
Oh, sizi de bozdum. Kusura bakmayın, dağıldım artık.
Gerçekten makineyi bozduk sevgili izleyenler. Şimdi 9 harfli ikinci aradığımız cevap mastarla bitiyor. Bir denizcilik terimi ancak biz mecazi anlamıyla soruyoruz. Gelsin sorusu. Mecazi anlamda bir işte tutulması gereken yolu kestirememek, ne yapacağını bilememek, kararsız olmak.
Dağılmak değil. Harf alayım.
Harf verelim. Böyle bir karışmak.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha verelim.
Durdurayım süremiz bitmesin.
B.
Bocalamak.
Bocalamak doğru cevap. Efendim 10 harflere geçtik. İki kelimeden oluşan bir deyim soruyoruz. Mastarla bitiyor. Gelsin sorusu. Başka bir şeyi düşünemeyecek, hatta zamanı unutacak biçimde kendini sohbete kaptırmak.
Harf alayım.
Harf aldık.
F.
Laflamak değil.
Zamanı unuttuk. Zamanı unutacak kadar.
Ha. Lafa dalmak.
Lafa dalmak çok doğru bir cevap oldu. İçimize su serpildi. Şimdi efendim 10 harfli yine iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Ne yapmış bugün bu editör? Her soruyu iki kelimelik yapmış. Gelsin sorusu. Verdiği nimetlere şükretmek için Tanrı'ya minnet duygusunu iletmek amacıyla yapılan yakarış.
Dua etmek, şükretmek.
Çok güzel.
Harf alayım mı? Alayım.
Harf alarak bastı.
Bastım.
Evet. M.
Minnet duymak da değil.
Verdiği nimetlere şükretmek için Tanrı'ya minnet duygusunu iletmek. Tanrı'ya minnet duygusunu iletmek amacıyla yapılan yakarış nedir sizce?
Ha, yakarış.
Yani yakarışı böyle bir, size çok böyle yakarış derken acıklı bir şey gibi duyulmasın bu.
Evet, acıklı gibi geldi ama değil.
Tanrı'ya minnet duygusunu iletmek nedir efendim? Ne?
Memnuniyet mi acaba? Değil.
Yok yok yani ne, Tanrı'yla nasıl ilişki kuruyoruz? Tanrı'ya bir duyguyu nasıl iletiriz? Amin denir sonunda.
Dua etmek, hamd etmek, hamd olsun.
Yemek duası olacaktı.
Çıkmazdı.
Çıkmaz mı yine? Üzgün alkışı hakkıyla duyduk şu an. Ekibin ellerine <laughs> sağlık diyoruz. Seçil Hanım ayağınıza sağlık. Çok eğlenceli bir yarışmaydı.
Çok teşekkür ederim. Aynı şekilde.
Harika oldu, ailenizle de tanıştık.
Kesinlikle.
İyi ki geldiniz siz de. Tekrar görüşürüz umarım.
İnşallah.
Hanımlar beyler, Seçil Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz ve gün birincimizi Mustafa Bey'i yanımıza davet ediyoruz.